Beyler bu sosyal medyaya ne oluyor bugünlerde? Ne oldu, ne var ki? Bakıyorum uygulamaya giren çok az kişi var. Çok az kişi Snap paylaşmış. Snap ne be? Story demek istiyor kanka. Bizim etkileşimimiz gayet normal. Seni kullanan çok kişi olmadığından etkileşimin bu kadar azdır. Adamın elinden tek özelliği olan iki ayartma özelliğini alıp kendini oyaladın ve hala bu duruma gülüyorsun. Aynen YouTube'da bir olup benden kısa video özelliğini çaldınız. Sen sanki Vine'dan çalmadın amına koyayım. Hem sen de konuşuyorsun lan. Sende de var story özelliği. Ben Snapchat'tan izin alarak koydum o özelliği. Beyler premium isteyen var mı? Oho abicim bize de mi ya? Kusura bakma kanka ya, az alışkanlığı olmuş ya. Ee, ne yapıyorsunuz? Birbirimizden esinlendiğimiz özellikleri tartışıyoruz. Ne yapacağız? Neden lan, ne alıp veremediniz var? Kardeşim çok açık bir şekilde Snap özelliğini benden çaldınız. Ulan WhatsApp'a bile koymuşsunuz. Ulan akıl mantık var. WhatsApp'ta Snap eklentisi niye var? Ne yapıyorsunuz gençler? Dede hoş geldin. Neyi paylaşamıyorsunuz lan yine? Bir şey yok dede ya. Bugün huzur evinden arkadaşlarım gelecek. Çıkın evden gezin. Dede senin yaşında başka platform var mı ki? Selamun aleyküm gençler. Oha adamlar zombi getirmiş beyler.